Hepinize merhaba arkadaşlar, videoya hoş geldiniz. Bugün iki sevindirici haber ile karşınızdayım. Çocukluğumuzda izlediğimiz, hatta bazılarımızın hala izlemeye devam ettiği Regular Show ve Adventure Time çizgi dizileri ekranlara geri dönüyor. Detaylara geçmeden önce destek olmak için abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Variety'nin haberine göre Cartoon Network'te dizinin yaratıcısı Quintel ile yeni bir Regular Show dizisi geliştirilmekte olduğu doğrulandı. İlk olarak iki bin on yılında gösterime giren, daha çok yetişkinlere hitap eden bu animasyon sitcom türündeki dizi animatör ve yapımcı J G Quintel tarafından Cartoon Network için yaratıldı. Mordecai ve Rigby adlı iki arkadaşın parktaki işlerinin getirdiği zorlukların yanı sıra dünyalarındaki farklı garip olaylarla başa çıkmaya çalışmalarını konu alıyordu. Rigby ve Mordecai sırasıyla seslendiren William Salyers ve dizinin yaratıcısı Quintel'in başrollerini paylaştığı bu dizide onlara Mark Hamill, Steven Blum, David Kaye ve Courtney Taylor gibi diğer yetenekli isimler de sık sık eşlik ediyordu. Orijinal Regular Show dizisi sekiz sezon ve iki yüz kırk dört bölüm sürdü. Başlangıcından itibaren eleştirmenlerden övgü dolu yorumlar alan ve etkileyici izleyici sayıları elde eden Regular Show anında bir hit haline geldi. Programın yayınlanmasından bir sonraki yıl diğer önemli ödüllerin yanı sıra en iyi kısa format animasyon programı dalında Primetime Emmy adaylıkları aldı. Ayrıca üçüncü sezon on yedinci bölüm olan Excellent ile kısa format animasyon programı dalında Emmy kazanarak Adventure Time, Mad, Robot Chicken ve Phineas and Ferb bölümlerinde geride bıraktı. Orijinal Regular Show'un bu muazzam başarısı iki bin on beş yılında Regular Show The Movie adlı bir filmin çekilmesine de yol açtı. Dizi yayın akışında hala yeni izleyiciler kazanmaya da devam ediyor. Netflix'te yayınlanırken küresel listede ilk ona girerek sekiz numaraya yükseldi ve Mordecai ile Rigby'nin kaotik maceralarının hala iyi bir izleyici kitlesi oluşturduğunu kanıtladı. Şu an itibariyle yeni dizi hakkında çok fazla bilgi yok. Sadece orijinal diziden bazı karakterleri tekrar göreceğimiz söyleniyor. Ancak Quintel'in dizinin başına geri dönmesi bu devam dizisi için iyi işaret. Variety, orijinal dizinin önemli yaratıcılarının geri döndüğü bir Adventure Time filminin yapım aşamasında olduğunu doğruladı. Filmin geliştirilmesine önemli yapımcılar öncülük ediyor. Bu isimler arasında beşinci sezondan onuncu sezona kadar showrunner olarak görev yapan Adam Muto'nun yanı sıra Steven Universe'ün yaratıcısı Rebecca Sugar ve Over the Garden Wall'un ortak yaratıcısı Patrick M. Hale de yer alıyor. Pendleton Ward tarafından yaratılan animasyon dizisi İnsan Finn ve Köpek Jake'in komedi maceralarıyla başlayıp sonraki sezonlarda genişletilmişti. iki bin on sekizde sona eren dizi büyük bir başarı imza atarak Adventure Time Distant Lands adlı mini diziyi ve sonrasında Adventure Time Fiona and Cake adlı yan diziyi de ortaya çıkarmıştı. Yaklaşan filme ek olarak her ikisi de daha küçük yaştaki izleyicilere yönelik iki spin-off T V dizisi daha hazırlanıyor. İlki Finn ve Jake'in küçüklüklerindeki bağımsız maceralarını konu alan Adventure Time Side Quest adlı bir çocuk dizisi. İkincisi ise Adventure Time Hey Yo Bimo adlı yeni bir mahalleye taşıdığında arkadaş edinen bilgisayar karakterini takip eden bir okul öncesi dizisi.
Filmle birlikte serinin her zamankinden çok daha geniş bir kitleye ulaşmak üzere olduğu görülüyor. Filmden ne bekleneceği konusunda henüz bir bilgi olmasa da Adventure Time'ın en iyi bölümleri her zaman karakter dinamiklerine odaklanırken aynı zamanda Land of Oo'nun kendisi hakkında daha fazla şey ortaya koyuyordu. Bu nedenle film muhtemelen diziyle aynı tonu koruyacak ve izleyicilere franchise içinde anlatılmaya değer bir hikaye sunacaktır. Filmin nerede geçeceği belli olmadığından dizi sırasında geçen yeni bir macera ya da Distant Lands'in hikayesinin yaklaşımına benzer bir epilog görebiliriz. Lich veya Buz Kralı gibi klasikler filmin nasıl şekilleneceğine bağlı olarak muhtemelen geri dönebilir. Filmin arkasındaki yaratıcılık göz önüne alındığında muhtemelen T V şovuna değerli bir yol arkadaşı olacaktır. Aynı şey serinin anlatabileceği hikaye türlerini genişletecek olan yeni diziler için de söylenebilir. Dizinin yakında büyük bir dönüş yapacağı düşünüldüğünde birçok yeni projeden ne bekleyeceğimizi hep birlikte göreceğiz. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Siz de görüşlerinizi ve fikirlerinizi yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Destek olmak için abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.